Merhaba, şu anda komşu köydeyiz. Eski ismiyle Anç. Hani diyor ya şair, Anç Anagert elması diye. Elmasıyla meşhur güzel bir köyümüzdür. Tekmezeri aşıp bir de buraya gelip çekim yapmak istedim. İyi de yapmışım. Hava biraz daha açtı, güneş çıktı. Sırtımız da azıcık ısınmış oldu. Gördüğünüz gibi şu karşı mahalle Bindigili mahalle dedikleri mahalle. Bu eski Irmaklar yolu. Buradan geliyordu. Tekmezere çıkıyordu. Şurada e, rahmetli Nazım amcanın bir koyunlar için kumu vardı. Kışın oranın üstüne biraz ot koyardı. Orada bahara karşı mı nedense gelip orada veya güz mevsiminde orada yatar yatırdı koyunu. Şimdi yerinde tabii ki yerler esiyor. Maalesef insanlar gibi geride bıraktığı binaları da yok olma, yok olup gidiyor. Biraz daha yakından bakalım mahallelere. Yaza kısmet olursa tekrar gelip elmaların ve turşu armutları, turşu armudu derler bizde, toplanır, suyun içine konur. Onun içinde bir ne kadar bekler bilmiyorum ama bir aydan fazladır herhalde, bir iki ay. Kışın çıkartılır. Enfes bir tadı vardır. Turşu armudu derler bizde. Duyanlar araş biliyordur. Bilmeyenler de biraz araştırırsa öğrenmiş olur. Evet, Anç köyümüzden kısacık bir görüntü sundum sizlere. Köyünü özleyenler ve buraları bilip de gelemeyenler birazcık olsun hasret giderirler. Şuradan bir yolun devamı da Anagerd'e geçiyor. Anagerd'e şu anda geçemeyeceğim. Üst yol çok bozuk. Buraya kadar zor geldim. Arka köyleri de başka zaman gezip göreceğiz. Kısmet olursa bir başka köyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şurada evet taş çayır kaldı. Orayı da göstereyim size. Evet. Hava insanlar güneş azıcık görünce işini yapmaya çalışıyor. Köy yerinde böyle. Yağmur yağınca bütün işler durur. Bir de arkadan çıkıp Tekmezer mevkisini size göstereceğim.
Ve bu, aynı bu kaydın arkasında onu ekleyip devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Evet, köyü çekmiştik daha önce. Şimdi buraya benim bildiğim kadarıyla Sankuran veya Samkuran diye bir ismi var gibi hatırlıyorum. Yanılıyor da olabilirim. Yukarısı Tekmezer geçidi. Kışın tipisi meşhurdur buranın. O geçitten aşılır. Tekmezer'den geçilir. Bice'ye inilir. Bice'den Ardanuç'a. Yayan bu yoldu. Araç yolu da en eski araç yolumuz burasıydı ama şu anda gördüğünüz gibi yıllardır bakımsızlıktan buraya kadar itinayla gelebildim ama buradan öteye aklım kesmiyor çünkü ileride bataklıklar var, biliyorum, daha bozuktur. O yüzden gidemiyorum. Buradan geri dönüp köyüme, evime geçeceğim. Size unutulan şeyleri de göstereyim. Su değirmenleri. Gördüğünüz burada e, dağdan gelen har suyuyla buraya kurulan iki tane değirmen var. İçlerini kapalı mı bilmiyorum aslında, gidip içlerinde gezmek iyi olurdu. Ama oradan gelen bir su var. O sudan ilk değirmen yukarıda. İkinci değirmen takip ediyoruz. Evet. Karşımıza çıktı. İki su değirmenimiz henüz ayakta. Su değirmeni ilgili çok belgeseller çekirler ama kimse buralara gelip bunları görmez, bilmez, duymaz. Biz bu şekilde duyurmuş olalım. Su değirmenlerinin belgeselini hazırlayanlara gelip bunların da belgesellerini hazırlasın. Tabii ki bu değirmeni kuran amcalarımız hayattadır veya çoluk çocuğu hayattadır. O günleri bir anlatmasını ben de isterim aslında. Vaktim olursa bir dahaki gelişimde değirmenlerin sahibini sorup içlerinde çekim yapmak istiyorum. Evet, tekrar size buradan köyü göstereyim. Bu sırtın adı vardır ama artık izleyenler ismini biliyorsa yazarsalar biz de öğrenmiş oluruz.
O karşıda bir beyaz ev var. Onun o mahallede benim kivrem vardı. Rahmetli oldu tabi. Çoluk çocuklar çekip gittiler. Kimseler de yoktur. Yazın bir gidip bakmak lazım. Şu anda kimseyi bulamayız. Belki yazın gelenler olur. Şu yukarıda Zebur dayı vardı. Ee, avcılık yapardı. Silah merakı vardı. Yaşıyor mu bilmiyorum. Yaşıyorsa sağlıklı ömürler diliyorum kendisine. Göç ettiyse de rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun bütün gidenlerin. Evet dostlar. Bu köyümüzü de gördük. Tekmezeri de gördük. Çevreyi gördük. Yeşilin, doğanın biraz kartpostal güzelliğinde olduğunu gördük. Ben şimdi arabama biniyorum. Köyüme gidiyorum. Görüşmek dileğiyle.